Arkadaşlar merhaba. Bildiğiniz üzere aracımızın tabanını döşeyeceğiz. Ses izolasyonu yapacağım. Ee, tavan döşememizi yapmıştık zaten biliyorsunuz. Şimdi e, birçok trim parçası sökmek zorunda kaldık. E, sürpriz olarak bize bu çıktı. Bu airbag e, lambam yanmaya başlamıştı. Bunun sebebinin ne olduğunu araştırdığımda şuradaki ekstra bir soketin e, artık görevini yerine getirmediğini gördük. Nerede o sarı bir soketimiz vardı burada. Şimdi bulamayabilirim bu şeyde, engamede. Elektronikçi arkadaşlarla direkt bağlamaya karar verdik. E, direkt patlatıcıya, yani tüpe gidecek. Normalde e, şurada bir tane daha soket oluyor sarı ama o da nihayetinde buna bağlanıyor. Biz direkt çektik elektriği. Soket böyle lıngır lıngır oynuyordu. Ondan sebep böyle direkt bağlantı yaptık. Onun için de bu trimleri de sökmek zorunda kaldım buraları falan. Ama karşıyı sökmeye gerek kalmadı. Halıyı söktüm zaten. Akabinde orta konsolu falan söktüm. Ee, bunların nasıl söküldüğünü takarken herhalde arkadaşlar son şey, işlemlerde size şey yapacağım. Nasıl olacağını. Bu arada tabi yıllardan beri e, buralara bakılmadığı için ufak ufak paslanmalar meydana gelmiş, çok küçük. Onlar için de e, hem e, önce pasları küçük bir dremel aletiyle şununla e, ve tel fırçayla, e, tel uçla daha doğrusu onları atıp işte şuralardaki gibi küçük yılların artık şey yaptığı onları şu tabanlarda gördüğüm yerleri hem de koruyucu olsun diye yağlı boyayla, kalın yağlı boyayla e, şöyle bir her yerini geçtim. Dört köşeyi, arkaları da geçeceğim ama şimdilik burayı bitirdim. Yoruldum. Aracın içi bu şekilde arkadaşlar. Şu anda koltuklarımız yıkamaya gitti. Aracın içi leş gibi oldu. <laughs> Keşke daha en son yapsaymışım tavan döşemesini ama neyse, bu da bir tecrübe. Gördüğünüz gibi şöyle küçük paslar falan oluyor. Onları halledeceğiz. Boyayacağız üstlerini. Körleyeceğiz tabiri caizse. Sonra da döşememize geçeceğiz. Yani döşeme, tabii döş, taban döşememiz de halı yıkama ünitesinde, yani o da yıkanıyor. Ses izolasyon malzememizi döşeyeceğiz. Sonra tertemiz halımızı döşeyeceğiz. Sonra koltuklarımızı ve trimlerimizi. Şu an durum bu. Tabii eski tesisat, birçok tesisat kablosu çıktı araçtan arkadaşlar. Nasıl bakayım, gösterebilecek miyim? Şurayı görüyor musunuz bilmiyorum. İki ayrı, üç ayrı tesisat çıktı. Her gelen bir tesisat yaptırmış gibi. Birini ben yaptırdım da sonradan vazgeçtim. İşte şurada gördüğünüz gibi bakın. Bunlar hep tesisat kabloları. Ses tesisat kabloları. Bunları Onları da iptal edeceğiz. Aracı mümkün mertebe daha orijinal hale getirmeye çalışacağım. Öyle yani şu an biraz hengamedeyim. Bu işler bittiği zaman devam edeceğiz. Yoruldum. Daha sonra başlarız arkadaşlar tekrar. Görüşürüz. İlerledikçe ben size görüntüler atacağım. O zaman bana kolay gelsin. Evet arkadaşlar, şöyle elimizden geldiğince göz kararı baktık. Hani paslanman, paslanmaya yüz tutan. Şuraları ellemeyeceğim. Buralar zaten on yıl, kaç yaşında araba, yirmi, iki bin beş modelden yirmi yedi yaşın, on yedi yaşında. O yüzden çok öyle sallamayacağım oraları. Ama şu iç kısımda safe house'daki yerleri, yaşam alanındaki yerlerdeki paslı yerleri mümkün mertebe şöyle şey yaptım. Pas demeyeyim de hafif küflenmiş yani, hoşuma gitmedi oralarda. Şimdi burası tamam. Burayı kurumaya bırakacağız. Sonra yarın da temizlik, ince bir temizlik, sonra da izolasyona başlayacağım. Bir gün kurusun bakalım. Evet, tam bir gün bekledik. İyice yaptığımız işlemler kurudu. Şimdi yavaş yavaş ölçerek taban döşememizi, ses izolasyonumuzun parçalarını yapacağız. Nereden başlayacağım derseniz arkadaşlar, tam şu sınırdan başlayacağım. Neden diyeceksiniz? Çünkü bu sınır, şu gördüğünüz sınır şurasının bittiği yer şu. Ve bu da çok kalın bir sünger açıkçası zaten. Bunun üstüne de zaten ayrıca şey geliyor. E, halı geliyor. Hani aracın kendi orijinal halısı geliyor. Biz buradan yani şu hatta kadar şöyle ölçe ölçe kesip kesip yapacağız. Yaptıkça yine video kesitleri atacağım. Şimdilik durum bu. Şimdilik ölçü alma işini bu şekilde yaptık arkadaşlar. Ee, dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi, aracınızda airbag soketleri var. Bu kasa için konuşuyorum. Sedanında da var. Bunları önden dışarıya çıkartmanız. Daha sonra şuradaki kulaklar için yer açmanızdır. Ee, şu aralara daha küçük parçalar gelecek. Şu üstleri, yani koltukların oturduğu şu braketlerin üstünü de kaplasam mı diye düşünüyorum ama ona bakacağız artık duruma göre. Belki kaplarım, belki kaplamam. Şu an durum bu. Yapıştırma işlemine geçeceğim az sonra. Yapıştırdıktan sonra tekrar görüşürüz.
Yapıştırma işlemimiz de bitti arkadaşlar. Böylece geldik. Şöyle bir parçam arttı. Onu da koltuk altına yapacağım. Arka koltuk altına. Ama onun için acele etmiyorum. Onu çünkü her zaman yapabiliriz. Her zaman söküp takılabilecek bir yerde çünkü o arka koltuk altı. Şimdi yakında az sonra biraz dinlenelim. Gidip şeyimizi alacağız. Halımızı. Onun montajını yapacağız. Bu arada unutmadan şuraları arkadaşlar kesip şu kulak, kulak olarak kestim ve içine gördüğünüz gibi delikten de görürsünüz, içine verdim. Yani kesip atmadım yani. Karşı taraf da aynı şekilde. Küçük parçalarla şuraları falan da yaptık. Şu an durum bu. Evet arkadaşlar. Şu an durum bu. Halımızı da yıkattık, getirdik. Mis gibi tertemiz. El freni şey, depo kapağımızın tesisatında da arıza vardı. Yeniden ben oraya tesisat çektim. Tel yaptım kendime. Onun da tesisatını yaptım. Şu an onda da sıkıntımız yok. Şöyle gördüğünüz üzere tertemiz. Az sonra koltuklarımızı bağlayacağız. Sonra soketlerimizi takacağız. Ön tarafla ilgili bütün derdimiz bitecek. Yavaş yavaş trim toplamalarına başlayabiliriz. Ondan sonra. Bize kolay gelsin. Evet arkadaşlar, aracımızın trim koltuklarına trimlerini yerleştirmeye başlayacağız. Şimdi bu orta konsol ilk önce e, daha doğru en sondan başa doğru gideyim ben. Bu konsolun sökülmesi lazım biliyorsunuz. Bu konsol nereden sökülüyor? Bakın arkadaşlar. Şurada bir klipsi var. Şurada bir vidası var. Şurada bir vidası var. Sonra küllük altında şu şuralarda tam şurada vidası var. Karşılığında da var da benim o kol kırık. Kırıldı daha doğrusu. İki tane yani küllük altında var. İki tane kon şu cepin içinde var. Işıktan anlayamıyorum, pardon. Heh, evet, tam şurada iki tane onluk civatası var. Aynılarının karşılıkları da var. Sonra önce e, bunu söküyorsunuz. Bunu kaldırıyorsunuz havaya şu arkasından tutup. Sonra da burayı ayırıyorsunuz. Alıyorsunuz. Bunun demontajı bu şekilde. Şoför koltuğumuzu e, monte, monte ettik arkadaşlar. E, şurada bir, gördüğünüz üzere iki, birer tane de şuralarda zaten yerleri var. Airbag kablosunda montajını yaptık.
Şimdi ee, yolcu koltuğunu yapacağım. Arka koltuklarımı hala yıkamada kurumamışlar. Yavaştan şu karşının trimini takacağım. Komple. Yavaş yavaş toparlıyoruz. Koltuk dört civatadan, on dörtlük dört civatadan e, sökülüyor koltuklar. E, yalnız büyük bir cırcır almanızı tavsiye ederim. Ben büyük cırcırla sökebildim. Yani küçük cırcırların gücü yetmiyor. Ya da manivela da yapabilirsiniz T kolunuza. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu koltuğu da taktık. Yolcu koltuğunu. Bir sıkıntı yok şu anda. Şimdi trimlerini takmaya çalışacağım. Önce şu emniyet kemerinin e, bağlantı aparatı var bir tane. U şeklinde, size onu göstereyim. Bakın arkadaşlar. Bu trimi biliyorsunuz, bunlar burada duruyor şu şekilde. Şöyle. Bunları sökmeden, bunu sökmeden burayı sökemiyorsunuz. Burayı da sök, yani burada bu alttaki parçayı sökebilirsiniz. Bakın şu altta küçük bir üçgen parça var normalde. Onu hemen elinizle sökebiliyorsunuz. Burayı da, buradaki uzun parçayı sökebilmek için aynı şekilde karşıda da karşıdaki uzun o trimi de sökebilmek için basamaklığı, eşik diyeyim daha doğrusu. Bunu sökmeniz lazım. Çünkü bunun pulu şu kısmı şurada hem buna basıyor hem buradaki uzun brakete basıyor. Dolayısıyla önce şunu sökmeniz gerekecek. Bu da on dörtlük e, lokmayla sökülüyor. Aynı şekilde karşıdaki de zaten sökük, bende görmüşsünüzdür. on dörtlük lokmayla önce bunu sökeceksiniz. Sonra buraları alıyorsunuz. Sonra da bunu el yordamıyla şuradan kastırarak şöyle kenarından aldırıyorsunuz. Sonra halınızı rahat rahat çıkartabiliyorsunuz. Ben bundan sonra çok bir video atmayacağım. Yani video atmayacağım derken son halini gösteriyorum. Çünkü çok bir şey kalmadı. Arka koltukları koyacağım. Şuradaki tesisatların kablolarını söküp atacağım. Şu arka trimi yerleştireceğim. Bitecek. Bundan sonra bitmiş halini şey yaparız. Çekeriz. Böylece. Çünkü yoruldum ben de gerçekten. Ama güzel oldu. Tertemiz oldu. Halımız yıkandı. Koltuklarımız yıkandı. Ee, izolasyonumuz yapıldı. Tabanımız yapıldı. Tavanımız yapıldı. Trimlerimizi takacağız. Koltuklarımızı yıkamadan geldikten sonra, kuruduktan sonra takacağız. Ve en son ben bir video daha atarım. Hani e, bunun sonuna bir şey eklerim bitmiş halini. Oradan tekrar devam eder. Yeni videolarda görüşürüz herhalde. Şimdi son halinde atayım size bittikten sonra.
Hadi bana kolay gelsin. Arkadaşlar, arka koltukları sökmeyle alakalı olarak sizlere kısa bir hatırlatma yapayım. Koltukları yatırdıktan sonra burada gördüğünüz gibi iki tane vida, şey, civata var. Bu iki civatayı söküyorsunuz on ikilik lokmayla. Daha sonra e, şu kısmı boşa çıktıktan sonra şu şekilde aşağı kaydırıyorsun. Yani şuradan şuraya sadece bu mekanizmayı, koltuk sabit duracak, bu mekanizmayı aşağı kaydırıyorsunuz. Koltuk çıkıyor ondan sonra. Şu kenarda pimi var. İkisinin de kenarlarda pimle, saat pimi gibi düşünün. Oralara giriyor. Akabinde <clears throat> şuradaki mekanizmanın içerisinde e, bir pin görevi daha gören şu şekilde bir saplama daha var. O da on ikilik civata. Onu da söküyorsunuz. Onu söktükten sonra şu altta e, burası boşa çıkıyor. Şu e, bunun altında bir tane daha plate var. E, o plate'in içindeki de onluk üç tane, bir burada, bir burada, bir de alt kısmında e, şeyler var. Civatalar var. Bunu hafif havaya kastırarak, zaten bu çıkınca, yani şu kısım çıkınca burası rahatlayacak. Azıcık havaya kastırarak şu aradan onluk şöyle bir cırcır ya da anahtarla, ki böyle cırcırlı bir anahtar olmasını tavsiye ederim. İşinizi bayağı kolaylaştırıyor. <clears throat> Söküyorsunuz. Daha sonra e, küçük koltuğu da, tek kişilik tekli olan koltuğu da alıyorsunuz. Yani burada görünen iki tane, görünmeyen de dört tane civata var. Görünen iki, iki civata bunlar on ikilik, bir tane on ikilik şu arada yanlamasına şu şekilde duruyor. Tam merkezde. Üç tane de onluk, bir burada, bir burada, bir de bunun hemen aşağısında. Sonra da her iki koltuğu da çıkartabiliyorsunuz. Montajını da ters şekilde yaparak devam ediyorsunuz. Aracımız bitti arkadaşlar. Koltuklarımı yerleştiriyorum. Genel itibarla da şöyle bir video alayım. Evet, sıkıntısız bir şekilde. Bu videoya da burada son vermek istiyorum. Daha fazla bir detay yok şu an için. Kapıları da sonra bir ara yapacağım, kapı içlerini. Şu an durum bu. Yeni e, şeylerimizi de koyduk. Paspaslarımızı, havuzlu paspaslarımızı da koyduk. Şu an güzel bir yaramazlığımız yok. İstediğimizi yaptık yani. Sıkıntısız şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim.